Yeni müfredata uygun olarak hazırladığımız ders videomuza hoş geldiniz. Bu derste on ikinci sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinin dördüncü ünitesi olan, İki Savaş Arasındaki Dönemde Türkiye ve Dünya konusunu anlatıyoruz. birinci Meclis. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi, birinci Meclis olarak bilinir. Milli mücadeleyi yönetmiştir. Meclisin amacı düşmanı yurttan atmak ve yurtta bağımsızlığı sağlamaktır. Mustafa Kemal Paşa birinci Grup diye bilinen Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk grubunu kurdu. Diğer milletvekillerinin oluşturduğu gruba da ikinci grup adı verilirdi. İkinci Meclis, Milli mücadele dönemi sona erince Türkiye Büyük Millet Meclisi, bir Nisan bin dokuz yüz yirmi üçte seçimlerin yenilenmesine karar verdi. bin dokuz yüz yirmi üçte Mustafa Kemal'in kurduğu birinci grup yani Halk Fırkası çoğunluğu elde etti. on bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi üçte toplanan ikinci Meclis'in ilk faaliyetlerinden biri, yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan Barış Antlaşması'nı onaylamak oldu. on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde fiilen işgale uğrayan İstanbul, altı Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte düşman işgalinden kurtarıldı. Çok partili hayata geçiş denemeleri ve karşılaşılan tepkiler. Demokrasi, bir milletin iyi, güzel ve mutluluk içinde yaşaması için kullanılan en iyi yönetim sistemidir. Halkın yönetime katılımı olarak bilinir. Cumhuriyet ise demokrasinin uygulama biçimidir. Demokrasilerin en önemli unsuru farklı görüşlerdir. Görüşlerin serbestçe teşkilatlandırılması siyasi partilerle gerçekleştirilir. Ülke yönetiminde söz sahibi olmak amacıyla örgütlenen bu gruplara, siyasi partiler adı verilir. Cumhuriyet Halk Fırkası dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üç. Milli mücadelenin kazanılmasından sonra Mustafa Kemal, inkılapları yapabilmek için, birlikte uyum içinde çalışabileceği kadro oluşturdu. Ülkede yapılacak yenilikleri parti programına almak ve yapılacak inkılapları benimseyecek milletvekilleri ile çalışmak için Cumhuriyet Halk Fırkası oluşturuldu. Partinin programını halkçılık ilkesine bağlılıktır. Partiyi herhangi bir toplumsal sınıfın değil bütün halkın partisi yapmak amaç edinildi. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk partisi, Halk Fırkası, dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üçte kuruldu. on Kasım bin dokuz yüz yirmi dörtte partinin adı Cumhuriyet Halk Fırkası oldu. bin dokuz yüz ellide Demokrat Parti iktidara gelinceye kadar ülkeyi tek başına yönetti. Cumhuriyet Halk Partisi bin dokuz yüz seksende kapatıldı, bin dokuz yüz doksan iki yılında ise yeniden kuruldu. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi dört. Zaferin kazanılması sonunda, birinci Meclis'in görevini tamamlaması ile ikinci Meclis çalışmalarına başladı.
Mustafa Kemal ile bazı arkadaşları görüş ayrılıklarına düştüler. Özellikle saltanat ve halifelik konuları ile inkılaplar konusunda görüşleri ayrılan kişiler ordudaki görevlerinden ayrılıp milletvekili olmak istediler. Mustafa Kemal'in isteği üzerine meclisin çıkardığı bir yasayla askerlik mesleğini yapanların milletvekili olmaları yasaklandı. Böylece ordu siyaset dışı bırakıldı. Ali Fuat Cebesoy, Kazım Karabekir, Rauf Orbay, Refet Bele, Adnan Adıvar yeni bir parti hazırlığına giriştiler. on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi dörtte yeni bir parti kurdular. Parti demokrasiye ve din duygusuna saygılı, ekonomide liberalizmi destekler, ilkelerini benimsedi. Doğrudan inkılap hareketlerine karşı kurulan bu parti ülkedeki muhalefetin şemsiyesi oldu. Musul sorunu sırasında çıkan Şeyh Said isyanını İngiltere destekledi. Şeyh Said isyanı gerekçe edilerek parti, İstiklal Mahkemesi tarafından üç Haziran bin dokuz yüz yirmi beşte kapatıldı. Cumhuriyet tarihinin ilk muhalefet partisi olan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapatıldı. Çok partili hayat kesintiye uğramış oldu. Şeyh Said ayaklanması on üç Şubat bin dokuz yüz yirmi beş. Ayaklanmanın nedenleri: Saltanat ve halifeliğin kaldırılmasına duyulan tepki. İngiltere'nin Musul üzerindeki düşünceleri nedeniyle Kürt devletine destek olması. Toprak reformuna doğudaki azınlıkların tepkisi. Terakkiperver Partisi'nin doğudaki çalışmaları. İnkılapların etkisi. Ayaklanmanın sonuçları. Başbakan Fethi Bey hükümeti düştü, İsmet Paşa hükümetini kurdu. Seferberlik ilan edildi, Nisan bin dokuz yüz yirmi beşte isyan bastırıldı. İsyancılardan Şeyh Said yakalandı. İstiklal mahkemelerinde yargılama yapıldı. Rejim tehlike geçirdi. İngilizlerin Musul üzerindeki etkisi sağlamlaştı. Takriri Sükun Kanunu çıktı. Asayişin sağlanması, vatanın korunması, rejimin kökleşmesi için tedbirler alındı. Mustafa Kemal'e suikast girişimi on altı Haziran bin dokuz yüz yirmi altı. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılmasından sonra yeniliklere karşı olanlar ve eski İttihatçılar, siyasal yoldan ulaşmadıkları amaçlarını Mustafa Kemal'e suikast yaparak elde etmek istediler. Mustafa Kemal'e İzmir gezisi öncesi suikast girişimi ortaya çıktı. Suikastçılar, Giritli Şevki'nin ihbar etmesi sonucu ele geçirildi. Suikastçılar, İstiklal Mahkemelerinde cezalandırıldı. Vatanın korunması, rejimin kökleşmesi için tedbirler alındı. Serbest Cumhuriyet Fırkası on iki Ağustos bin dokuz yüz otuz. Mecliste yalnız Cumhuriyet Halk Partisi vardı. Çok partili hayata geçişin birinci aşaması başarısız olmuştu. İkinci dönem mecliste çalışmalarını yürütürken Mustafa Kemal, bin dokuz yüz yirmi dokuz dünya ekonomik bunalımını aşmak amacı ile hükümetin politikalarının denetlenmesi ve yeni kadroların oluşması için yakın arkadaşı Fethi Okyar Bey'e on iki Ağustos bin dokuz yüz otuzda Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı kurdurdu.
Serbest Cumhuriyet Fırkası Cumhuriyetçi, milliyetçi, laik, ekonomide liberal, karma ekonomiye karşıydı. Kısa sürede bu parti de büyüdü. Mustafa Kemal karşıtları hızla parti etrafında toplandı. Laiklik aleyhtarları arttı. Bunun üzerine parti on sekiz Aralık bin dokuz yüz otuzda kapatıldı. Menemen olayı yirmi üç Aralık bin dokuz yüz otuz. Nedeni: tekke ve zaviyelerin kapatılması, anayasanın laikleşmesi, Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kapanması. Derviş Mehmet, Menemen'de, din elden gidiyor, şeriat isteriz, şeklinde halkı kışkırttı. Yedek subay öğretmen Kubilay olaya el koymak istediği sırada şehit edildi. Sonuç: hükümet duruma el koydu. Olaya karışanlar şiddetle cezalandırıldı. İkinci Dünya Savaşı'nın sonradan patlak vermesi ile çok partili hayata geçiş askıya alındı. Menemen olayı laiklik ilkesinin yanlış anlaşıldığının bir göstergesidir. Bu olay sonunda inkılaplara hız verilir. Uyarı: Serbest fırka denemesi ve Menemen olayı ile ülkede daha demokrasi ortamının oluşmadığı görülmüştür. Atatürk dönemi Türk dış politikası. İki ana bölüme ayrılır. bin dokuz yüz yirmi üç ila bin dokuz yüz otuz yılları arası dış politika öncelikleri Lozan Barış Konferansı'ndan kalan sorunları çözmeye yöneliktir. bin dokuz yüz otuz ila bin dokuz yüz otuz sekiz yılları arasındaki Türk dış politikasının önceliklerinde ise bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Almanya ve İtalya'nın saldırgan ve yayılmacı politikaları sonucu yaklaşan İkinci Dünya Savaşı tehlikesine karşı alınacak tedbirler önem kazanmıştır. Türkiye-Yunanistan ilişkileri. Lozan Barış Antlaşması'ndan sonra Türk-Yunan ilişkilerinde nüfus mübadelesi ve patrikhane önemlidir. Lozan Barış Antlaşması'na göre otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihli Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan önce İstanbul'da yerleşik olan Rumlar ve Batı Trakya'daki Türkler dışında kalan Türkiye'deki Rumların ve Yunanistan'daki Türklerin mübadelesi yani değişimi kararlaştırıldı. Yunanistan, İstanbul'da mümkün olduğu kadar fazla sayıda Rum bırakmak istiyordu. on Haziran bin dokuz yüz otuzda Ankara'da imzalanan bir antlaşmayla yerleşme tarihlerine bakılmaksızın İstanbul Rumları ile Batı Trakya Türklerinin hepsi yerleşik sayıldılar. Türk-Yunan Antlaşması'nın imzalanmasında İtalya'da Mussolini liderliğinde kurulan faşist yönetimin etkisi oldu. Patrikhane meselesini Yunanistan Uluslararası Lahey Adalet Divanı'na götürmeye çalıştı. Patrikhane sorununu Türkiye bir iç sorun olarak gördü. Nüfus mübadelesi sorununun çözülmesinden sonra Yunanistan Başbakanı Venizelos, Türkiye'yi ziyaret etti. otuz Ekim bin dokuz yüz otuzda Türk-Yunan Dostluk Antlaşması imzalandı. bin dokuz yüz otuz dörtte Venizelos, Atatürk'ü Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterdi. Türkiye ve Yunanistan arasında kurulan dostluk ve işbirliği ortamı, bin dokuz yüz ellili yıllarda başlayacak olan Kıbrıs sorununun ortaya çıkmasına kadar devam etti.
Türkiye-İngiltere ilişkileri ve Musul sorunu. İngiltere, Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda, Mondros Ateşkes Antlaşması'nın daha mürekkebi kurumadan üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde Musul'u işgal etti. Türkiye, Misak-ı Milli sınırları içinde yer alan Musul'u geri alabilmek için Lozan'da büyük bir uğraş vermişti. Musul meselesinin Türkiye ile İngiltere arasında ikili görüşmelere bırakılması kabul edildi. Taraflar arasında ikili görüşmeler on dokuz Mayıs bin dokuz yüz yirmi dörtte İstanbul'da Haliç Konferansı adı altında başladı. Görüşmelerden bir sonuç elde edilemedi ve mesele Milletler Cemiyeti'ne taşındı. on altı Aralık bin dokuz yüz yirmi beşte yapılan toplantıda Milletler Cemiyeti, Musul'un Irak'a bırakıldığını ilan etti. İç politikada yaşanan olumsuz gelişmeler ve iç güvenlik sorunları nedeniyle Türkiye, Milletler Cemiyeti'nin kararını kabul etmek zorunda kaldı. beş Haziran bin dokuz yüz yirmi altıda Türkiye ve İngiltere, Ankara Antlaşması'nı imzaladı. bin dokuz yüz yirmi altıda Musul konusunda varılan çözümden sonra Türk-İngiliz ilişkileri gelişmeye başladı. bin dokuz yüz yirmi dokuzda İngiltere'nin Akdeniz filosunun İstanbul'u ziyareti, ilişkilerde yumuşama sürecini artırdı. bin dokuz yüz otuz altıda İngiltere Kralı sekizinci Edward'ın ziyareti, ilişkileri olumlu yönde etkiledi. Türkiye-Fransa ilişkileri. Lozan Barış Antlaşması'ndan sonra Türkiye ile Fransa arasındaki ilk sorun Türkiye-Suriye sınırının tespiti olmuştur. Karma Komisyon'un aldığı karar otuz Mayıs bin dokuz yüz yirmi altıda imzalandı. Türkiye-Suriye sınırı tam olarak belirlendi. Diğer bir sorun Osmanlı Devleti'nin borçları konusunda yaşandı. Osmanlı Devleti'nin en fazla borçlandığı ülke Fransa idi. Borçların ne kadar süre içinde ve hangi ülkenin parasıyla ödeneceği on üç Haziran bin dokuz yüz yirmi sekizde imzalanan bir antlaşmayla belirlendi. Türkiye'deki yabancı okullar sorunu, Türk-Fransız ilişkilerini etkileyen bir diğer konu başlığı oldu. Türkiye, konuyu iç meselesi sayarak tutumundan hiçbir ödün vermeden uygulamalarına devam etti. Fransa ile yaşanan diğer anlaşmazlık konusu ise, Adana-Mersin Demiryolu'nun millileştirilmesi sırasında yaşandı. Haziran bin dokuz yüz yirmi dokuzda Adana-Mersin Demiryolu bir Fransız şirketine verilmedi, Türkiye tarafından satın alındı. Hatay'ın statüsü konusu, Türkiye ile Fransa arasında yaşanan başka bir önemli bir sorun oldu. Hatay'ın bin dokuz yüz otuz dokuzda Türkiye Cumhuriyeti'ne katılmasıyla mesele son buldu. Türkiye-Sovyetler Birliği ilişkileri. Türk-Sovyet ilişkilerine temel teşkil eden antlaşma, on altı Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de imzalanan Moskova Antlaşması'dır. Sovyetler Birliği, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ve Misak-ı Milli'yi resmen tanıdı. Musul sorunu sırasında on yedi Aralık bin dokuz yüz yirmi beşte, Dostluk ve Tarafsızlık Antlaşması imzalanarak Türkiye ile Sovyetler Birliği arasındaki yakınlaşma devam etti. bin dokuz yüz otuz altıdan itibaren Türk-İngiliz yakınlaşmasının başlaması, Türk-Sovyet ilişkilerinin zayıflamasına yol açtı.
Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ne girişi bin dokuz yüz otuz iki. Amerika Başkanı Wilson'ın Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünya barışını sağlamak ve korumak amacıyla Milletler Cemiyeti'nin kurulması kararı, Paris Barış Konferansı'nda alındı. Milletler Cemiyeti, on Ocak bin dokuz yüz yirmide Cenevre'de kuruldu. Yunanistan'ın ve İspanya'nın önerisiyle Milletler Cemiyeti, Türkiye'yi üyeliğe davet etti. Türkiye, dünya barışının korunması için Milletler Cemiyeti üyesi oldu, on sekiz Temmuz bin dokuz yüz otuz iki. Balkan Antantı, bin dokuz yüz otuz dört. bin dokuz yüz otuzda Türk-Yunan etabli sorununun çözülmesi ve Venizelos'un Türkiye'yi ziyareti iki devlet arasındaki ilişkileri iyileştirmişti. Bulgaristan komşularından toprak talep ediyordu. bin dokuz yüz otuz iki yılından itibaren dünyada güç dengeleri değişmeye başladı. İtalya ve Almanya'da ortaya çıkan totaliter rejimler yani faşizm ve Nazizmin saldırgan ve yayılmacı politikaları, Balkan Yarımadası'ndaki devletleri endişelendirdi. Türkiye, Yunanistan, Romanya ve Yugoslavya, Atina'da toplanarak dokuz Şubat bin dokuz yüz otuz dörtte Balkan Antantı'nı imzaladılar. Bu anlaşma ile sınırlar karşılıklı olarak güvenlik altına alındı. Balkan ülkesi olan Bulgaristan revizyonist bir politika takip etmesi, Arnavutluk ise İtalya'nın baskısı altında bulunması nedeniyle bu antanta katılmadı. Yugoslavya'nın pakttan ayrılması ile pakt dağıldı. Montrö Boğazlar Sözleşmesi, bin dokuz yüz otuz altı. Lozan Barış Antlaşması'na göre Boğazların her iki yakası askerden arındırılarak Türkiye'nin başkanlığında uluslararası bir komisyonun yönetimine bırakılmıştı. bin dokuz yüz otuzlu yılların başında hızlı bir silahlanma yarışı başladı. İtalya Habeşistan'ı işgal etti. Japonya Çin'e ait Mançurya bölgesini işgal etti. Dünya barışını korumak ve sağlamakla yükümlü olan Milletler Cemiyeti yetersiz kaldı. Bu süreçte Atatürk, Milletler Cemiyeti'ne başvurarak barışçı yolla Boğazların statüsünün gözden geçirilmesini istedi. Türkiye'nin çağrısı üzerine İsviçre'nin Montreux şehrinde bir konferans toplandı. İngiltere, Boğazlarla ilgili Türkiye'nin tezlerini desteklerken Sovyet Rusya bazı konularda karşı çıktı. İtalya ve Japonya ise bu sözleşmeyi imzalamak istemediler. yirmi Temmuz bin dokuz yüz otuz altıda Montrö Boğazlar Sözleşmesi imzalandı. Montrö Boğazlar Sözleşmesi ile Boğazlar Komisyonu kaldırıldı. Boğazların savunması Türkiye'ye bırakıldı. Yabancı ticaret gemilerinin boğazlardan geçişi serbest bırakıldı. Savaş gemilerinin geçişi için bazı sınırlamalar getirildi. Montrö Boğazlar Sözleşmesi ile Türkiye'nin boğazlar üzerindeki egemenliğini sınırlayıcı hükümler kaldırıldı. Türkiye'ye boğazlarda tam egemenlik hakkı tanındı. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki stratejik önemi arttı. Sadabat Paktı, bin dokuz yüz otuz yedi. İtalya'nın Habeşistan'ı işgal etmesi ve Doğu ülkelerini hedef alan yayılmacı siyaseti üzerine Türkiye öncülüğünde İran, Irak ve Afganistan bir araya geldiler. Bu ilişkilerin kurulmasında İran Şahı Rıza Pehlevi'nin bin dokuz yüz otuz dört yılında Türkiye'yi ziyareti de etkili olmuştur.
Yapılan görüşmeler sonucunda İran'ın başkenti Tahran'da Sadabat Paktı imzalandı. Sadabat Paktı'na göre, üye ülkeler birbirlerinin iç işlerine karışmamayı, ortak sınırlara saygı göstermeyi kabul ettiler. Sadabat Paktı ile de doğu sınırlarının güvenliği sağlanmış oldu. Türkiye ile Hatay meselesi ve Irak ile toprak sorunu olan Suriye, Sadabat Paktı'na katılmadı. Hatay'ın anavatana katılması, bin dokuz yüz otuz dokuz. Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Fransa yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi bir'de Ankara Antlaşması sonunda Türkiye-Suriye sınırı çizilmişti. Antlaşmada Hatay Sancağı'nda Fransa denetiminde özel bir yönetim kurulması kabul edilmişti. bin dokuz yüz otuz altıda Fransa, Suriye üzerindeki manda yönetimine son vererek Suriye'den çekilme kararı aldı. Fransa İskenderun ve Antakya şehirlerini Suriye'ye bıraktı. Bu durum Hatay Türkleri arasında büyük endişe yarattı. Türkiye, Hatay'ın geleceğini belirlemek için Milletler Cemiyeti'ne başvurdu. Fransa ise Hatay'ın, Suriye'nin bir parçası olduğunu açıkladı. Milletler Cemiyeti'nde Hatay sorununu araştırmak için bir komisyon kuruldu. Milletler Cemiyeti Hatay halkının çoğunluğunun Türk olduğunu, Suriye'ye bağlanamayacağını ve Hatay'da bağımsız bir devletin kurulması gerektiğini belirtti. Milletler Cemiyeti, bağımsız Hatay Devleti için bir anayasa hazırlattı. iki Eylül bin dokuz yüz otuz sekiz'de bağımsız Hatay Cumhuriyeti kuruldu. İlk Cumhurbaşkanı Tayfur Sökmen oldu. Hatay'ın bin dokuz yüz otuz dokuz'da Türkiye Cumhuriyeti'ne katılmasıyla mesele son buldu. Atatürk'ün ölümü. Atatürk'ün sağlığı bin dokuz yüz otuz yedi yılının sonlarına doğru bozuldu. Atatürk'ün ölümüne neden olan siroz hastalığının tanısı Doktor Nihat Reşat Belger tarafından Ocak bin dokuz yüz otuz sekiz'de konuldu. Atatürk, dinlenmek üzere yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz otuz sekiz'de İstanbul'a gitti. Savarona yatında istirahat ettiyse de sağlık sorunları ağırlaşınca Dolmabahçe Sarayı'na nakledildi. iki Eylül bin dokuz yüz otuz sekiz'de bağımsız Hatay Cumhuriyeti'nin kuruluşu onu çok mutlu etti. Kendi isteği ile vasiyetnamesini hazırlattı, beş Eylül bin dokuz yüz otuz sekiz. Servetinin büyük bölümünü Türk Tarih Kurumu ve Türk Dil Kurumu'nun çalışmalarına kaynak olması için Türk milletine bağışladı. bir Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış töreni nedeniyle hazırladığı konuşması da yine Celal Bayar tarafından meclis kürsüsünden okundu. sekiz Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz'de durumu iyice ağırlaşan Atatürk komaya girdi. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz Perşembe günü saat dokuz sıfır beşte Dolmabahçe Sarayı'nda hayata gözlerini yumdu. Atatürk'ün naaşı on dokuz Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz'de Yavuz Zırhlısı ile İzmit'e oradan özel bir trenle Ankara'ya getirildi. yirmi bir Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz'de Atatürk'ün naaşı, Etnografya Müzesi'ndeki geçici kabrine konuldu.
on Kasım bin dokuz yüz elli üçte ise naaşı Anıtkabir'e nakledildi. İsmet İnönü'nün Cumhurbaşkanı seçilmesi. on bir Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde toplanan Türkiye Büyük Millet Meclisi, Atatürk'ün en yakın silah ve fikir arkadaşlarından İsmet İnönü'yü ikinci Cumhurbaşkanı olarak seçti. İsmet İnönü, bin dokuz yüz elliye kadar Cumhurbaşkanlığı görevini sürdürdü. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra kalıcı barışı sağlama çabaları. Birinci Dünya Savaşı'nı sonlandıran anlaşmalar barış dönemini başlatmaya yetmedi. Yenen devletler kendilerinin belirlediği bir dünya oluşturma amacı taşıdılar. Kalıcı bir barış amacı ile birçok çalışma ortaya çıkmıştır. Milletler Cemiyeti'nin kurulması, on Ocak bin dokuz yüz yirmi. Amerika Başkanı Wilson, dünya barışının korunması ve sürdürülebilirliğinin sağlanması amacıyla uluslararası bir teşkilatın kurulmasını istemişti. Paris Barış Konferansı'nda bu fikir otuz iki devlet tarafından kabul edildi. on Ocak bin dokuz yüz yirmide merkezi Cenevre olan ve asil üyelerini Birinci Dünya Savaşı'nın galip devletlerinin oluşturduğu Milletler Cemiyeti kuruldu. Savaşta tarafsız kalmış olan devletler de asil üyeler arasına dahil edildi. İtalya'nın Habeşistan'ı işgaline, Almanya'nın Avusturya'yı ilhakına ve İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasına engel olamayan Milletler Cemiyeti, uluslararası pek çok sorunun çözümünde başarılı olamadı. Locarno Antlaşması, bir Aralık bin dokuz yüz yirmi beş. Fransa, Almanya, İngiltere, İtalya, Polonya, Çekoslovakya ve Belçika arasında İsviçre'nin Locarno şehrinde imzalanan bu antlaşmayla devletler birbirlerinin sınırlarını tanımış oldu. Fransız-Alman ilişkileri, Locarno Antlaşması ile karşılıklı güven çerçevesi içine girebildi. Almanya, bin dokuz yüz yirmi altı yılında Milletler Cemiyeti'ne üye olarak kabul edildi. Briand-Kellogg Paktı, yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz yirmi sekiz. Fransa ve Amerika'nın öncülük etmesi ile başlayan görüşmeler, yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz yirmi sekizde dokuz devlet arasında yani Amerika, Fransa, İngiltere, Almanya, İtalya, Japonya, Belçika, Polonya ve Çekoslovakya arasında imzalandı. Türkiye ve bin dokuz yüz yirmi dokuzda Sovyetler Birliği de katıldı. Briand-Kellogg Paktı ile, savunmaya dayanmayan savaş, kanun dışı sayılmış fakat bu pakt hayata geçirilememiştir. Dünya ekonomik bunalımı yirmi dört Ekim bin dokuz yüz yirmi dokuz. bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya ekonomik bunalımı, dar anlamıyla New York borsasının çökmesidir. Amerika'da Birinci Dünya Savaşı'nın getirdiği zorluklar karşısında küçük şirketler birleşmiş ve tekeller oluşmuştur. Amerika Birinci Dünya Savaşı öncesinde ve sırasında Avrupalı devletlere büyük ölçekte kredi vermişti. Amerikan ekonomisi sıkıntıya girince Amerika yönetimi bu borçların ödenmesini istedi fakat borç alan devletlerin bunu ödemesi mümkün olmadı. Bu gelişmeler üzerine para politikasından sorumlu Amerikalı yetkililer, bin dokuz yüz yirmi dokuz yazında kredileri kısıtlamaya karar verdiler.
Bu karar sonrasında New York Wall Street borsası düşüşe geçti. Kara Perşembe olarak adlandırılan yirmi dört Ekim bin dokuz yüz yirmi dokuz Perşembe günü on iki milyon hissenin satışa sunulmasıyla New York borsası çöktü. Birçok banka battı, yüzlerce şirket iflas etti, fabrikalar kapandı. Milyonlarca insan işsiz kaldı. Köylerde topraklar terk edildi. Pek çok kişi mal varlığını kaybetti, insanların yaşam koşulları kötüleşti. on yıl süren kargaşanın ardından çıkan İkinci Dünya Savaşı'nın en büyük sebeplerinden biri de bütün dünyayı etkisine alan bu ekonomik bunalım oldu. Almanya'da Nazizm. Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik çıkan Almanya'da savaşın getirdiği yıkım ve Versay Antlaşması'nın yüklediği ağır yaptırımlar sonucu birçok siyasi, sosyal ve ekonomik çalkantı yaşandı. Almanya'da iktidarı ele geçiren Nasyonal Sosyalist Alman İşçi Partisi'nin yani Nazi'nin başına Adolf Hitler geçti. bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya ekonomik bunalımının Alman ekonomisi üzerindeki olumsuz etkileri, Nazi Partisi'ne iktidar yolunu açmıştı. Hitler, Alman ırkının üstünlüğüne, Yahudilerin zenginliğine el koymaya ve devletin kutsallaştırılmasına dayalı totaliter bir rejim kurdu. Almanya'nın dış politikası üç ana esas üzerine şekillendirildi. bir. Versay'ın getirdiği bütün kısıtlama ve yaptırımlardan kurtulmak. iki. Almanya sınırları dışında yaşayan bütün Almanları bir devlet altında toplamak. üç. Hayat sahası yani Lebensraum denilen yayılmacı politikayı gerçekleştirmek. İtalya'da faşizm. Siyasi birliğini bin sekiz yüz yetmişte tamamlayan İtalya sömürgecilikte geç kalmıştı. Benito Mussolini Ulusal Faşist Parti'nin iktidara gelmesinde etkili oldu. Mussolini kara gömleklilerin Roma'ya yürümesiyle bin dokuz yüz yirmi iki yılında başbakan oldu. Mussolini bin dokuz yüz yirmi altıdaki ünlü Skala Nutku'nda, her şey devlet içinde ve devlet için, hiçbir şey devlet dışında ve başka bir şey için değildir, diyordu. İtalya'yı bin dokuz yüz yirmi ikiden bin dokuz yüz kırk üçe kadar diktatörlükle yöneten Mussolini, totaliter bir rejim kurdu. Mussolini, Akdeniz'de eski Roma İmparatorluğunu yeniden kurmak istiyordu. Bu düşünce Mussolini'nin elinde milli bir idealizm haline geldi. Mussolini Akdeniz'e, Mare Nostrum, yani bizim deniz diyordu. Rusya'da Bolşevik İhtilali bin dokuz yüz on yedi. bin dokuz yüz beşte Rus-Japon Savaşı'ndaki yenilginin yarattığı hayal kırıklığı ve ekonomik yükün ağırlığı, Petersburg'da bir ayaklanmaya yol açtı. Ayaklanma bastırıldıysa da Çar ikinci Nikola, Rus Meclisi'ni yani Duma'yı açmayı ve bazı özgürlükleri tanımayı kabul etti. bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı başladığında Rusya ekonomik zorluklar ve toplumsal hareketlerle uğraşmak zorunda kaldı. Savaşın başlaması yaşam koşullarını iyice zorlaştırdı. Mart bin dokuz yüz on yedide başlayan ayaklanma sonucunda Çarlık yönetimi yıkıldı. Bolşevikler hariç Rusya'daki bütün siyasi eğilimlerin katıldığı geçici bir hükümet yedi Kasım bin dokuz yüz on yedide kuruldu.
Brest-Litovsk Antlaşması ile de savaştan çekildiler. Topraklar kamulaştırılarak köylülere dağıtıldı. Bankalar devletleştirildi. Kadın erkek eşitliğini sağlamaya yönelik düzenlemeler yapıldı. Rusya'da kurulan bu sosyalist düzen, kapitalist devletleri rahatsız etti. İtilaf devletlerinin desteklediği Çar yanlısı Beyaz Ordu, Sovyet yönetimine karşı saldırıya geçti. Üç yıl süren bu iç savaş Bolşeviklerin zaferi ile sonuçlandı. Fakat yaşanan iç savaşta on üç milyon insan ölmüş, ekonomi alt üst olmuş, sanayi üretimi dibe vurmuş ve kitlesel açlık sorunları başlamıştı. Lenin, bunun üzerine N E P yani Novaya Ekonomiçeskaya Politika denen yeni ekonomi politikasını uygulamaya koydu. Büyük sanayi dalları, ulaşım, bankacılık ve doğal kaynaklar dışında kalan işletmelerin özel mülkiyetine izin verildi. Konu anlatım videomuzun sonuna geldik. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için lütfen bildirimleri açın. Herkese iyi çalışmalar.